Mert Başaran'ı ben bugün farklı bir tişört de değil de yani bir sweatshirtle gördüm.
Evet, sweatshirt gibi. Evet.
Artık farklı giyinmeler de başladı. Mert Başaran para harcamaya mı başladı?
Yok, doğum günümdü. Allah razı olsun. Bir sürü arkadaşım doğum gününde bana bir şey aldı. Herkes soruyor bana ne alayım diyor. Ben kimseye bir şey alma diyorum ama yine de alıyorlar. O yüzden böyle geldi. Onu giyiyorum. Böyle bir iki hafta daha göreceksiniz büyük ihtimalle.
<laughs> Zaten izleyenler çok iyi takip ediyorlar.
<laughs>
Yeni bir şey gördükleri zaman aa para harcam.
Ama para harcıyorum bak. Geçenlerde biliyorsun sana yemek ısmarladım. Şahane yere götürdüm seni.
<laughs> Aa, yemeğe para harcadığımızı artık bütün Türkiye biliyor.
Ama şahane ya. Bak ne kadar arkadaşlar nereye götürdüm.
<laughs> Doğru. Nereye?
Aşağıda böyle bir çok güzel zincir, ismini vermeyelim, hamburgerci vardı.
Aşağıda ama.
Evet, aşağıda zincir metro sitesinin orada çok güzel bir hamburgerci vardı. Ismarladım, ısmarladım.
İsmail, kesenize bereket.
Yemek mi yemek. Tamam, mutlu etti mi mutlu etti.
Evet, doğru.
Mutlu muyduk mutluyduk. Bu kadar ya.
Doğru.
Onu yedik mi yedik. Yani sonuçta yiyecek ve lezzet de çok güzel. Ben çok seviyorum yani.
O şeyin hamburgercinin yanında bir tane de takıcı var.
Hmm.
Oradan bir takı beğenseydim alır mıydı Mert Başaran bana?
Yok tabii yok.
<laughs> Almaz.
Takı makı zararlı şeyler. Onlara gerek yok. Biz karnımızı doyuralım. Karnımız doyuyorsa mutluyuz.
Yeter.
Hani Oytun'un güzel bir sözü var annesinin. Yiyebiliyor mu evladım? Ondan sonra işte içebiliyor mu evladım? İşte sıçabiliyor mu evladım diyormuş. Bundan mutlusu yok. Gerçi bunların üçünü de yapabiliyorsak bizden mutlusu yok.